DMTech FP9000A-1 bir looplu yangın algılama ihbar paneli otomatik adreslemenin ne şekilde yapılacağını şu anda göstereceğim. Enerjimizi ilk verdiğimiz anda panel İngilizce olarak karşınıza gelecektir. İlgili adımlardan Türkçe'ye çevireceğiz. Setup, Password, Enter yapıyoruz. Panel param, Language, Enter, yukarı ok tuşu ile Türkçeyi bulana kadar. Türkçeyi bulduk. Enter'a bastık. Escape. Ardından üçüncü menü Loop parametreleri, Enter, Loop off. Loop şu an kapalı. Loop'u açmamız gerekmekte. Loop'u açtık. Bir kere ESC'ye bastık. Tekrardan bastık. Ardından başlatma seçeneği. Enter'a bastık. Otomatik adresleme. Şimdi bu seçeneği devreye sokmadan önce loop'umuzun tamamının tabanları, butonlarımızın da klemensleri loop'umuza bağlı olması ve loop'umuzun mutlak suretle geri dönüş yapıyor olması gerekmekte. Ben şu anda 5 tane dedektör ve 1 tane butondan oluşan bir loop diyagramı hazırladım. Oto adreslemeyi seçiyorum. Lütfen bekleyin demekte. Ardından cihaz yerleştir. Cihazımı yerleştirdim. Adres 1 verdi. Bekliyoruz. Tekrardan cihaz yerleştir demesini. İkinci cihazımızı yerleştirdik. Tekrardan bekliyoruz. Cihaz yerleştir dedi. Üçüncü cihazımızı yerleştirdik. Bekliyoruz. Dördüncü cihazımızı yerleştirdik. Bekliyoruz. Beşinci cihazımızı yerleştirdik. Bekliyoruz. Altıncı cihazımızı yerleştirdik. Bekliyoruz. Yedinci cihazımızda bir buton. Butonun klemensi enerji girişi yapıldı. Yani loop girişi sağlandı. Sadece butona takmamız gerekmekte. Buton da algıladı. Cihaz 7. Şu anda toplamda loop'umuzda 7 tane cihazımız var. 6 adet optik duman dedektörü, bir tane loop, butondan oluşan bir loop'umuz var. Şu anda farklı bir cihazımız olmadığından dolayı Escape düğmesine bastık. Biraz bekliyoruz.
Tekrardan Escape'e bastık. Başlatma menüsünden çıktık. Cihazları adreslememiz bu şekilde sonlandırmış oluyoruz.